Neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz abi?
Block blast.
Ne oynuyoruz?
Block blast.
Sesini yükselt biraz, duyamıyoruz.
Block blast.
Evet, Block Blast oynuyoruz arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı, zil tuşuna basıp bağlantı etmeyi unutmayın. Girdik, benim rekorum 48. 48 nereden çıktı, 28 bin. Hoppala. Şuradan geleceğini tahmin ettim. Abi sen de Block Blast'ı indirsene.
İndirme.
Niye?
Sinirim öyle.
Hayır abi, dostlar arasıyla ben ne dedim biliyor musun?
Ne dedi?
Dedim ki abime çıkma kes lan dedim. Bir daha çıkmayacağım dedi o da bana. Ya bir daha çık, çok Ömer'e üzülüyorum, bir daha çıkmayacağım dedi. Şimdi yükleyebilirsin, tamam mı? Tamam mı? Ay bana öyle dedi ama.
Tamam.
Bir daha çıkmayacağım dedi. Zaten ne oldu biliyor musun? Bir tane oyun yüklesen dostlar arası çıkmaz.
Tamam. Block blast.
Aha, bunu yükle işte. Beraber oynarız. Tamam mı minişko?
Ama benim oyunum. Ama ben yükletmiyor.
Ama devama bas.
Sonunda her şeyi yapabileceğim o uygulamayı buldum. Bana telefonumdan 4 farklı uygulamayı sildiren bu mobil tarayıcının ismi Opera.
Ver bakayım.
Bildiğiniz üzere en sevdiğim şey futbol. Ve Opera'nın futbol modu inanılmaz etkili.
Peki.
Canlı maç skorları, transferler, özetler ve daha fazlası. Hatta uygulamayı direkt futbol temalı bile yapabiliyorsunuz. Yani her şey bir arada. Ayrıca internette çok fazla vakit geçiriyorum ve reklamlar sinirimi bozuyor.
Tamam.
Neyse ki Opera'nın ücretsiz reklam engelleyicisi sayesinde sakin kalabiliyorum.
Brawl Stars kaldırma.
Ve yapay zekasından bahsetmezsem olmaz.
Kaldırmadım ki zaten.
Tek tuş
Kaldırmadım. Hadi abi inmesini bekle, tamam mı?
Tamam.
Ama arkana yaslan. Arkadaşlar. Ama belki bilmiyorum kaldırdı mı kaldırmadı mı, tamam mı?
Bakayım.
Bilmiyorum yani. O kendi yaptı, ben bir şey yapmadım.
Niye sildin?
Ben silmedim. Ki.
Brawl Stars.
Onu sile, onu yüklersen ne olur biliyor musun? O Block Blast yüklenmez.
Anneme yemeyince.
Tamam ver ben yükleyeyim. Ver.
Ben yükledim.
Aa, ver de. Bak açtırmam kapıyı sana bak.
Yükledim diyorum.
Ver yaparım, ver yapayım da şunu.
Kur geri annemi istiyor.
Ben zaten sana bir şey diyeyim mi? O senince bütün karakterlerin gitmiyor ki. Senin zaten şeyin gitmiyor ki. Karakterlerin gitmiyor, kupan gitmiyor, seviyelerin gitmiyor, hiçbir şey gitmiyor ki zaten. Şimdi bunu yükleyeceğiz. Yüklendi mi? Bak. Ya da o yüklenene kadar sana block blast oyna, tamam mı? Gel abi otur şurada. Zaten o yüklenecek, tamam mı? Ama otur da sen de. Otur tamam mı? Hadi sene. Oturmaya mecbursun. Ben tamam düzeltirsin şimdi. Bak nasıl oyunmuş. Ama bak şöyle yapmayacaksın, arkana yaslanacaksın. Bak benden izle. 71 bin mi? 70 bin yapmışım arkadaşlar. Rekorumu kırıyorum. Şu anda. Arkadaşlar çok iyi rekor kırmadım mı? 70 bin yaptım. 78 bin hatta. Birazdan 80 bin olacak ve oldu yani. Dünya rekoru değil tabii, bakalım ama dünya rekoru kırmaya çalışacağız. Çalışacağız. Değil mi abi?
Evet.
Biz ne kıracağız?
Rekor.
Ne rekoru?
Renk rekoru.
Ne? Hayır, ne rekoru?
Oyun.
Oyun rekoru değil, dünya rekoru.
Aynen.
Ne oyun rekoru?
Ben de kırıyorum.
Sen kırabilir misin dünya rekoru?
Kaç oyun?
Ha, kıramazsın sen, niye biliyorsun? Benim şu an puanım 117 1318, seninki daha kaç biliyor musun? 557. Sen oyunu daha yeni yüklediğin için ama iyi performans. Yani şu ana göre iyisin, tamam mı?
Binlere getirdim ama binlere.
Abi çok mu fazla senin şu an? Ha? Seninki şu an çok mu fazla? Ha? Çok mu fazla seninki?
2000.
Ha? Seninki çok mu fazla?
Evet.
Bak sen benimkine. Kaç?
Oo.
Kaç?
1209.
1200 değil.
Kaç?
120.000. Arkadaşlar bu dünya rekoru mu? Dünya rekoru belki de. Böyle bir şey olamaz.
Aa, kırmızıya geçti.
Abi ben videodan önce ben neye geçmiştim biliyor musun? Turuncuya geçmiştim, pembeye geçmiştim, sarıya geçmiştim. Ondan sonra ben de pembeye geçtim. Daha geçmedim şu an yani. Hava atma. <clears throat> Reklam çıktı arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı, tuşa basıp bağlantı unutmayın.
Sonunda her şeyi yapabileceğim o uygulamayı buldum.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.
Bana telefonumdan 4 farklı uygulamayı sildiren bu mobil tarayıcının ismi Opera.
Abi 7 dakika şaka yapıyorum.
Bildiğiniz üzere en sevdiğim şey futbol ve Opera'nın futbol modu inanılmaz etkili.
Sen ben neden hamburger yapıyorsun ya?
Canlı maç skorları, transferler, özetler ve daha fazlası.
Bak öyle yapılmaz, nasıl biliyor musun? Bak ver bir.
Hatta uygulamayı direkt futbol temalı bile yapabiliyorsunuz.
Ver. İlk saniye versene.
Yani her şey bir arada.
Bak şunu bak.
Ayrıca internette çok fazla vakit geçiriyorum ve reklamlar sinirimi bozuyor.
Bak şunu şöyle yapıyorsun ya. Oluyorsun, telefonumu yapıyorum.
Neyse ki Opera'nın ücretsiz reklam engelleyicisi sayesinde sakin kalabiliyorum.
Bak bir de.
Ve yapay zekasından bahsetmezsem olmaz.
Bak bunu bak. Bunu buraya koyuyorsun.
Tek tuşla yeni fikirler, hikayeler bulabiliyorum.
Bunu buraya koyuyorsun. Bunu buraya.
Ya da bir futbolcu görüyorum ve bunun kim olduğunu merak ediyorum.
Buraya. Bunu buraya. Bunu buraya. Bak.
Futbolcunun fotoğrafını atıyorum ve Opera AI bana onun kim olduğunu söylüyor.
4000 yaptım. Değil mi? 8000 yapayım mı? Abi.
Ben yaparım.
Hayır sen 8 bak. Yanlış.
Amazing.
4000'de yaptım bir de ben yaparım diyorsun. Ben 180 bine gel, 140 bine geldim hala yapamadım. Yapmadım.
Okay, I let my dad play this game, and he one shovel to mine, and he lost at the first stone.
Buraya kadar gelmişim daha da
Complete dog water.
yapamam.
But me, I'll invest my coins and add more shovels, and when I
Yani ölemem.
Asmalıyım benim.
drop them, I make my money back instantly. You have to try this app.
Ne diyor biliyor musun? Niye atıyor biliyor musun?
It's called Merge Miner.
Artık şu telefondaki oyunları sil.
Download today for free.
Fazla oyunları sil. O kadar fazla oyun var ki telefonunda. Ya bazı oyunları sil, oynamadım. Mesela Brawl Stars'ı, Minecraft'ı, Super Bear'ı, Blockbuster falan silme. Daha yeni yükledim zaten Blockbuster. Bu oyunu oynuyoruz arkadaşlar şimdi de. Adı da Yarasu. Şaka abi, ben reklam çıktı. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür etmeyelim. Çünkü daha bitmedi video. Ama ediyoruz şu an. Sonraki bölümde Super Bear Adventure'da Super Bear Adventure'da çöle açtık ya arkadaşlar bir önceki bölümde. Onu tamamlayacak bir sonraki bölümde. Abi ben şu an dünya rekoru kırdım mı sence?
Kızdır.
Rekordur ama dünya rekoru.
Tamam tamam. Kırıyorum kırıyorum kırıyorum. Olamaz, gitti. Rekor. Dünya rekoru. Dünya rekoru 140 bin. 140 bin mi dünya rekoru? Dünya rekoru 140 bin. 140 bin dünya rekoru. Dünya rekoru arkadaşlar. Dünya rekoru. Olamaz. Yanacağım yine yanacağım, olamaz. Dünya rekoru kırdım oğlum. Dünya rekoru kırdım. Nasıl ses arkadaşlar ya? Dünya rekoru kırdım bu arada. Nasıl yaptığımı bilmiyorum. Olmuş. Abi sen kaçsın şu an?
Bak bekle.
Kaçsın sen şu an? Sayını söyle. He? Sayını söyle.
219.
Abi ben sana oyuna 4-5 dakika önce başladım var ya. Seninki 149, benimki 3000. Ama sen daha yeni indirdin. Tabii oyunu bilmiyorsun. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı, zil tuşu basıp bağlantıya tıklamayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.